Şenol Hoca.
Şenol olsun, Mustafa Denizli olsun, X, hepsi bütün o Abdullah Avcı olsun filan.
Mustafa Denizli olsun. Abdullah Avcı olsun.
Şunu demeye çalışırım ben. Bu insanlar, bu insanlar hangi takımda olursa olsun, tamam mı? O, o takımların yönetimleri rahat eder. Neden rahat eder? İki dak, beş dakika evvel Fatih'e örnek verdim ben. Fatih Galatasaray takımından ayrıldıktan sonra görüyorsun her büyük dalga patır patır yönetime geliyor. Eğer Fatih olsaydı orada hepsini dalgaların kırardı. Neden kırardı? Her şeyden evvel Fatih'e gidecekti.
Eleştiriler Fatih Hoca'ya gidecekti onda.
Tamam mı? Heh. Aynı şekilde Fatih de böyle çocuklarla. O uğraşır, oraya yere bakar, otelini öğrenir, sırasını öğrenir.
Evet. Tabii canım, her şey. Onun için ben de örneği verdim.
Evet. Şenol da öyle. Şenol da öyle. Çünkü daha mükemmeli olsun istiyor bir. Bir de oynamayan adamları her zaman mutlu etmeye çalışan bir insan. Doğru. Çünkü şunun için doğru futbolda. Oynayan insan oynadığı için mutlu.
Evet.
Ama oynamayan insanı çok iyi tutman lazım orada.
Mesele o.
Mesele o.
Takımın takımın gücü oynamayan futbolcunun gücü kadardır zaten.
Tabii, tabii.
O kesin.
Hadi antrenman açık, geriye kalayım ben.
Ama
Yanıma iki arkadaşım gelsin. Ben takımda oynamamış olayım değil mi arkada? Ya bu hocada da iş yok. Bir ona söylersin. Öbürüne söyler. İşte böyle bir halka büyür orada. Ondan sonra onu toparlayamaz.
şimdi şimdi yüzde yüz haklısın.
Haksız mıyım ama?
Yani senin deneyimlerinden ben de faydalanmak, öğrenmek istiyorum onun için.
Estağfurullah, rica ederim.
Bir de yeni nesil şöyle düşünüyor. Şimdi bu dalga kırandan bahsediyoruz ya. Yeni nesil diyor ki ya diyor sen dalga kıran hoca arayacağın yerde sen diyor hata yapma. Doğru kararlar ver yönetime. Doğru hocayı al, doğru takımı kur. Hocan o takıma doğru oyunu oynatsın. Biz başarılı olursak zaten dalgaların kırılmasına gerek yok. Eleştiri gelmeyecek diyor. O yüzden yönetimden beklenti tamamıyla bu yönde. Yönetimin de dalga kıran aramaktan çok doğruları yapma evet. eğilimini biraz öne çıkarması gerekmiyor mu Selim abi?
Neden ben Nihat abi sayarken şöyle dedim sana? Bak dedim. otuz senedir bu işin içinde dedim. Yani tecrübenin en en büyük seviyesini çıkmış, olmayacak krizleri halletmiş, rahat dedim. Ha, yeni yöneticiler orada işi öğreniyorlar.
Yani görevi aldıktan sonra öğreniyorlar. O çok zor bir şeydir. Veyahut, veyahut
Bilen birilerinin gelmesi daha doğru, evet.
öğretmenin iyi olması lazım.
Şimdi
Mesela benim öğretmenim Ali Şen'dir. Ondan öğrendim.
şimdi şimdi ülkemizde bir yabancı antrenör sevdası diyelim.
Bu kadar net.
Ama ben bakıyorum hep e, geçmiş dönemde yerli antrenör şampiyonu. Bir, bir tek sizin döneminizde Pereira şampiyon oldu.
Pereira var.
Şimdi Abdullah Hoca da şimdi potada, Abdullah Avcı.
Eskiler var.
İşte Kuntz'la milli takım başladı. Galatasaray için Torrent dediler, bir yapılanma. Ee, Fenerbahçe belki önümüzdeki sene yabancı ile yola devam edecek. Beşiktaş için Şenol Güneş deniliyor. Ama yabancı da olabilir. Şimdi böyle işte Montella Adana Demir'de hani bir tabii bu bir tercih meselesi abi. İsteyen yabancı, isteyen böyle bir hakkı varsa bunu sonuna kadar da kullanmak zorunda.
Tabii. Tabii canım, tabii, tabii kullanacak.
Fatih Hoca'nın Galatasaray'dan gönderiliş biçimini bir futbol adamı olarak, bir yönetici olarak bırakın futbolculuğu. Fatih Terim'i de tanıyorsunuz, dostunuz, o da ayrı. Yani duygusal da bakmayın meseleye. Nasıl değerlendirmek istersin abi? Nasıl süzgeçten geçirmek istersin? Gönderiliş biçimi ya da hakikaten Fatih Hoca mental olarak artık Galatasaray'da moda tabiri var ya, tükenmişlik sendromu mu yaşadı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Burak Bey çok genç ve iyi bir Galatasaraylı. Hiç. Ve bu işleri de anlayan, bilen bir insan daha iyisini yapmak için geldi. Ve bu işe bu işe başlarken Fatih'le başladı.
Doğru.
Yani benim teknik direktörüm Fatih'tir dedi. Ve yeni bir takım yapacağız dedi. Yola çıktı. Bir defa yeni takım yapmak çok zor bir şeydir. En güç bir şey odur. Yeniden bir takım kuracaksın ve takıma sistemi oturtacaksın ve aynı anda da şeyci yarışacaksın. En zor bir işe kalktı bir defa. Bu çok zor bir şey. Tamam mı? Oldu olmadı. Tamam mı?
Daha yarış bitmeden Fatih'ten ayrılmak çok yanlış bir karar. Çünkü Fatih olsaydı hepsinin dalgaları Fatih'e vuracaktı. Tak! Hep ona gelecekti. Doğru mu Ahmet, değil mi?
Selim abi demin dedi ki benim birlikte yola çıktığım kişi ayrılırsa ben de ayrılırım dedi, ayrıldı.
Ya bu iş böyledir çünkü.
Yani oradan bambaşka mesajlar bile çıkabiliriz. Madem Burak Elmas, Fatih Terim birlikte yola çıktılar, o zaman birlikte yürüyecekler veya birlikte ayrılacaklar mesajını çıkarıyor.
Sonuna kadar. Bu iş böyle.
Ama şu da var. Yönetici başkanlar kalır, hocalar gider de denir yani.
Ya mutlaka sevgili Aykut.
Başkanlık değişmeyeceğine göre derler. Antrenör gider derler.
Ben sana daha
Bu Selim abinin söylediği başka bir şey.
Yani mutlaka şimdi ama ben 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 başka bir şey söyleyeceğim.
Ama öyle derler ama.
Şimdi Burak Elmas, Fatih Terim yola çıkmışlar, demişler ki bizim böyle böyle bir projemiz var. Şimdi o projeyle siz yola çıkıyorsanız
sonuna kadar beraber gideceksin.
dört ay sonra bu ikiliden biri ayrılıyorsa oradaki ayrılık da hep şeffaf yönetimlerden bahsederiz ya. İki taraf tarafından şeffaf bir şekilde açıklanmıyorsa bu, bu konu üzerine her şeyde konuşulur. Her türlü eleştiri de yapılır.
Tabii, tabii, tabii yapılır.
Yani ben gidiyorsam senin gitmene rağmen diyelim ben kalıyorsam benim bunu herkese samimi, dürüst bir şekilde anlatmam lazım.
Ben onun için yaptım zaten. Tabii. Olmaz. Tabii.
İşte bizde birçok şeyde anlatılmadı sevgili Aykut. Yani bakıyorsun ondan sonra proje devam edecek dendi. Proje devam etmiyor. Şimdi apayrı projeler uygulanmaya başlandı. Yani ben de hep onu diyorum. Takım ruhu dediğimiz o ruh sadece futbolcular arasında değil.
Tabii.
Camianın tamamında varsa başarı geliyor. Bakınız Trabzon.
Onu da soracağım Selim abi. Mutlaka soracağım hatta. Abdullah Avcı'yı, Sayın Hoca'yı.
Çok.
Yani kalsaydı diyorsun abi Fatih Hoca daha iyi olabilirdi.
Daha iyi olur.
Ee, Ama orada da sanki bir doymuşluk mu var diyelim abi. Yani Fatih Hoca'da
Fatih doymaz. Fatih, Fatih, Şenol gibi, Mustafa gibi, tamam mı? Bu insanlar o işi olmadan yaşayamazlar. O, o, o iş öyle bir iş.
artık hayat şeyi, felsefesi.
Anladın mı? Yani ne olursa olsun o orada boğuşuyor, doyuyor ondan. Her şeyi onun, suyu, havası, her şeyi onun. Yani bu bir aşktır.
Yani gönderilmesi yanlıştı diyorsunuz.
Yanlıştı.